Evet, 2025-2026 dönemi arkadaşlarımız, 12. sınıflar, misafir ettiğimiz öğrencilerimiz artık birinci yazılılar geldi çattı. Korkmayın, birinci yazılılar kolay. Zaten bu senenin bence konuları kolay. Hemen hızlıca sözü uzatmadan yazılı çalışmamıza başlayalım. Olmazsa olmaz mutlaka yükseltgenme basamağı sorusu gelir. Yükseltgeme basamağı hesaplamasını zaten yapamıyorsan redoksta problem yaşarsın. O yüzden redoksta problem yaşamamamız için yükseltgeme basamağı sorularını nasıl hesaplayacağız? Diyor ki aşağıda verilen altı çizili atomların yükseltgeme basamaklarını bulunuz diyor. Şimdi arkadaşlar burada bakın manganın altını çizmiş. Üzerinde herhangi bir şey yazmadığı zaman şöyle yapıyoruz. Eşittir 0. Yani biz bu toplam atomların yükseltgeme basamağını 0 almamız gerekiyor. Hemen başlıyorum. Oksijen bileşiklerinde eksi 2 alabiliyor. Potasyum 1A'da artı 1 alabiliyor. Hemen başlıyorum. Ama 4 tane oksijen var. Eksi 8 yapar. Biz manganı arıyorduk. K'da artı 1 alabiliyordu. Dolayısıyla manganın burada yükseltgen basamağı artı 7 diye karşımıza çıkmış oldu. Hemen yanındakine geçtim. H2SO4. Bakın üzerinde bir şey yazmadığı için gene eşittir 0 yapacağız. Oksijen bileşiklerinde eksi 2 alabiliyordu. Hidrojen de genelde artı 1 alıyordu. Şimdi 4 tane oksijen varsa eksi 8 yapar. Kükürdü arıyoruz. 2 tane de hidrojenden artı 2 gelecek. Kükürdün yükseltgen basamağı artı 6 diye karşımıza çıkacaktır. Hemen yanındakine geçtim. Kezzap bileşiği HNO3. Bakın üzerine gene bir şey yazmadığı için eşittir 0. Şimdi artık hızlanalım biraz. Oksijen genelde eksi 2 alıyordu. 3 tane oksijen var. O zaman burada eksi 6'yı göreceğiz. Azot arıyorum. Hidrojenden artı 1 gelecek. Azotun yükseltgeme basamağı artı 5 olacaktır. Şimdi şu oksijeni bir daha burada detaylı göstereyim. Bazı arkadaşlar diyor ki hocam çok hızlı geçiyorsunuz. Biraz daha yavaşlattım. Evet, eşittir 0. Neden? Üzerinde bakın herhangi bir şey yazmıyor. 0 var. Şimdi arkadaşlar oksijen bileşiklerinde eksi 2 alıyordu. 7 tane var. 7 tane eksi 2 lazım bana. Eksi 14. Yani bir anda yazmamızın sebebi bu. Şimdi bu sefer kromu arıyorum. Yalnız elimde 2 tane krom var. Bunu not aldım. Hidrojen var. 2 tane hidrojen artı alıyordu. Dolayısıyla artı 2 yapacaktır. Burayı çözdüğümüzde kromun yükseltgeme basamağı artı 6 diye karşımıza çıkacaktır. Hemen arkadaşlar devam edelim. Kökler var bakın. Köklerin yükseltgeme basamaklarını bulalım. Bu sefer üzerinde eksi 3 yazıyor. Eşittir eksi 3 yapıyorsunuz. Oksijen eksi 2 alıyordu. 4 tane var. Eksi 8 yapar. P'nin yükseltgeme basamağını arıyoruz. Onun altını çizmiş. P'nin yükseltgeme basamağı o zaman artı 5 diye karşımıza çıkacaktır. Hemen buraya geldik. NH4 artıya. Eşittir artı 1. Bakın ne yapıyoruz? Üzerinde ne yazıyorsa ona eşitliyoruz.
Hidrojenden artı 4 gelir. Azotu arıyorum. Azotun yükseltgeme basamağı burada ne çıktı karşımıza? Eksi 3 diye çıkmış oldu. Geldim CrO4 eksi 2 köküne. Eşittir eksi 2. Çünkü üzerinde eksi 2 yazıyor. Bir daha söylüyorum. Üzerinde ne yazıyorsa ona eşitliyoruz. Oksijenden eksi 8 gelir. Çünkü oksijenin bir tanesi eksi 2 alıyordu. 4 tane var. Krom arıyoruz. Krom arkadaşlar burada artı 6 yükseltgeme basamağına sahipmiş. Hemen buna geldim. OH eşittir eksi 1. Hidrojenden artı 1 gelir. Oksijeni arıyoruz. Oksijenin yükseltgeme basamağı eksi 2 diye yaklaşık bir 10 puanlık soruyu burada cebe atabilirsiniz. Gelelim şimdi redoks tepkimelerine. Yani esas olayımız bizim burada yükseltgen ve indirgenme tepkimeleri. Öncelikle burada bilmemiz gereken yükseltgen kimdir, indirgen kimdir veya yükseltgenmiş olan kimdir, indirgenmiş olan kimdir? Şöyle bir başlayalım. Elementlerin yükseltgeme basamağını 0 kabul ediyorduk. Hemen sağ taraftaki çinkonun yükseltgeme basamağını bulmak istiyorum. Şu bilgiyi hatırladım. Sülfat bileşiklerinde eksi 2 alıyordu. Bu kök çünkü. O zaman çinkonun da yükseltgeme basamağının artı 2 olması gerekiyor. Bakın arkadaşlar onu bulmuş olduk. Geldim buraya. Sülfat bileşiklerinde eksi 2 alıyordu. O zaman bakırın yükseltgeme basamağı artı 2. Burada bakır element halinde olduğu için 0 diye işaretleyebiliriz. Hemen başlıyorum şimdi. Çinko 0'dan artı 2'ye yükseltgenmiş. Şöyle düşünebilirsiniz bunları bir tahterevalli gibi. Yükseltgenmiş yani çinko bu işin tahterevallinin yükselen kısmında, bakır da inen kısmında olacak o zaman. Çinko yükseltgenmiş olduğu için nedir arkadaşlar? İndirgen maddemizdir. Kimi indirdi? Bakır artı 2'leri indirdi. Dolayısıyla da burası da ne olacaktır arkadaşlar? Yükseltgen maddemiz olacaktır. Neden? Çünkü indirgenmiş olduğu için böyle yapıyoruz. Devam edelim. Şimdi burada oksijenlere biraz odaklanmamız gerekiyor. Çünkü oksijen bileşiklerinde 0 alabiliyor. Fakat burada oksijen eksi 2 almış. Yani oksijen 0'dan eksi 2'ye indirgenmiş. O yüzden bu yükseltgen maddedir. İndirgenmiş olan yükseltgendir. Kimi yükseltti? Buradaki karbonları yükseltti. Karbonlar burada indirgendir. Kendileri yükseltgenmiş olduğu için. Oksijenden artı 4 geliyordu. Karbonun yükseltgen basamağı eksi 4. Burada karbonun yükseltgen basamağı artı 4. Buradan da bulabilirsiniz. Evet, devam edelim. Şimdi manganın yükseltgeme basamağını kenarda hesaplayalım arkadaşlar. MnO4 eksinin. Bir kere eşittir eksi 1. Neden? Çünkü üzerine eksi 1 yazıyor. Oksijenden eksi 8 gelir. Manganı arıyoruz. Burayı çözdüğümüzde manganın yükseltgeme basamağını artı 7 diye gördük arkadaşlar. Hemen üzerine not aldım.
Artı 7 diye. Burada mangan artı 2'ye indirgenmiş. O yüzden yükseltgen maddedir. Kimi yükseltti? Tabii ki oksijenleri burada. Oksijenler burada eksi 1. Burada 0'a yükseldiler. Eksi 1'den 0'a yükseldikleri için bunlar da indirgen maddeler diye karşımıza çıkıyorlar. Hemen D şıkkında yapalım. Sodyum element halinde 0. Fakat OH kök olarak eksi 1 aldığı için sodyum artı 1 alabiliyor. Sodyum 0'dan 1'e yükseltgenmiş. O yüzden arkadaşlar indirgen maddedir. Burada ise hidrojen artı 1'den 0'a indirgenmiş. Hidrojen ise burada yükseltgen maddedir deyip arkadaşlar bu şekilde indirgen ve yükseltgenleri bulabiliyoruz. Evet, şimdi aşağıda verilen redoks reaksiyonlarını yarı tepkime yöntemi kullanarak denkleştiriniz. Yani redoks tepkimelerinin denkleştirilmesi meselesi bizim için de önem teşkil ediyor. Yani redoks tepkimelerini denkleştirirseniz elektrokimyanın da çoğunu hallettiniz gibi diyelim. Hani içimize su serpsin, öyle anlatalım. Evet, başlayalım şimdi. Önce yükseltgeme basamaklarını bulmamız gerekiyor. Yükseltgeme basamaklarına baktığımızda P'nin yükseltgeme basamağı 0. Neden? Element halinde. Hemen ürünlerdeki P'nin yükseltgeme basamağını bulmaya çalışıyorum. Şurada yapalım arkadaşlar. H3PO4 dedik. Üzerinde herhangi bir şey yazmadığı için 0. Oksijenden eksi 8 gelir. P'yi arıyorum. Hidrojenden artı 3 gelir. P'nin yükseltgeme basamağı artı 5 diye karşımıza çıktı. Bakın bir tane değerli değişeni yakaladık. Hemen yazalım. P 0'dan P artı 5'e gitmiş. Şimdi bu 5 elektron değiştirmiş. Elektronu sağa mı yazacağım, sola mı yazacağım? Karıştırıyorsanız şöyle yapın. Bir kere yük de korunması lazım. Mesela sol taraftaki yükler toplamı 0. Sağ tarafında 0 olması için artı 5. Senin eksi 5'e ihtiyacın var. Onu da 5 elektronla karşılayabilirsin. Bakın elektron verdiği için yükseltgenme yarı tepkimesini yazmış olduk. Hemen geldim buraya. Azotun yükseltgeme basamağını arıyorum. Oksijenden eksi 6 gelir. Onu da burada yapayım. HNO3'ün yükseltgeme basamağında. Eşittir 0. Üzerine bir şey yazmadığı için. Oksijenden eksi 6 gelir. Azotu arıyorum. Hidrojenden artı 1 gelir. Azotun yükseltgeme basamağı artı 5. Evet, buraya da geldim. Azot artı 5'ten bakalım karşı taraftaki azot ne olmuş? Oksijen eksi 2 aldığına göre azotun da artı 2 alması gerekiyor. Yani azot 5 artıdan azot 2 artıya indirgenmiş. 3 elektron değiştirmiş. Yani 3 elektron almış demektir. İndirgenme yarı tepkimesini yazdık. Şimdi alınan elektron verilen elektron sayısına eşit olduğuna göre hemen kalemimizin de rengini değiştirip şöyle bakalım. 5 ve 3'ü eşitlemek için üstteki reaksiyonu 3 ile genişleteceğim. Alttaki reaksiyonu 5 ile genişleteceğim. 3 ile genişletiyorum. Burası 3, 3, burası da 15 oldu arkadaşlar. Alttaki reaksiyonu 5 ile genişletiyorum. Bakın burası 15 oldu.
Burası 5. Burası da 5 oldu. Şimdi taraf tarafa topladığımızda alınan elektron verilene eşit mi? Eşit. Yani bunlar birbirini götürdüler. Net tepkimemiz şu oldu. 3P artı 5 azot 5 artılar. Kime dönüştüler? 3P 5 artıya. Onlar da 5 tane azot artı 2'ye dönüştüler. Yani P'lerin başına 3 geldi. Bakın burada yapıyorum. P'lerin başına 3 geldi. Azotların başına ise 5 geldi. Buradan 5'leri yazdım. Şimdi en son hidrojenleri kontrol ederek işimizi bitireceğiz. Onu da suyla sağlayacağız. Bakın sağ tarafta 3 kere 3'ten 9 hidrojen çıkmış. Yani girenlerde de 9 hidrojen olması gerekiyor. Hemen ne yapıyorsunuz? 5 hidrojen burada var. Demek ki 4 hidrojene daha ihtiyaç var. Katsayısını 2 alıyorsunuz. Yani denkleşmiş hali şu. 3, 5, 2, 3, 5 şeklinde tepkimemizi denkleştirmiş bulunuyoruz. Geçelim yeni sorularımıza. Evet. Yine bir denkleştirme sorusu. Burada ufak bir dokunuş işlemlerimiz olacak. Buraya dikkat edersiniz. Hızlıca ben yükseltgeme basamaklarını buluyorum. Artık onu bulduğumuzu kabul ediyorum. Anlamadıysanız videonun başına sarıp yükseltgeme basamağı nasıl bulunur bakabilirsiniz. Hemen başlıyorum. Burada iyot eksi 1 çünkü hidrojen artı 1 oluyor. Buradaki iyot 0. Hemen başlıyorum. İyot eksi 1'den iyot 0'a ne olmuş? Bir elektron değiştirmiş. Arkadaşlar yükseltgenmiş. Bir elektron vermiş. Fakat burada şöyle bir problemimiz var. Bakın I0'lar I2 diye bulunuyorlar. Yani bunları I2 diye almanız gerekiyor. O yüzden ufak bir dokunuş yaparak bunları da 2 elektron verdiğini gösterebilirsiniz. Azotun yükseltgeme basamağını aradım. Azot artı 5 alıyor. Buradaki azotun yükseltgeme basamağı artı 2 oluyor. Hemen geldim. Azot artı 5'lerde azot artı 2 indirgenmişler. Yani tam tamına 3 elektron değiştirmişler. Alınan elektron verilene eşit olsun diye tekrar kırmızı kalemimize geçtiğimizde 2 ve 3'ü 6'da eşitleriz. Yukarıdaki reaksiyonu 3 ile aşağıdaki reaksiyonu 2 ile genişleterek işleme başlıyorum. 3 ile genişlettiğimizde burası 6 oldu. Bunun başına 3 geldi ve 6 elektron. 2 ile genişlettiğimizde 6, bunun katsayısı 2, bunun katsayısı da 2 oldu. Taraf tarafa toplayarak net tepkime yazacağım. Alınan elektron verilene eşit oldu. Onları kurtardık. Hemen yazıyorum. 6 tane I eksi, 2 tane azot artı 5, çektik okumuzu. 3 tane I2, 2 tane de azot artı 2'ye dönüştü. Bakın arkadaşlar. Şuradaki iyotun başına 6 geldi. Buradaki iyotun başına 3 geldi. Bakın 6 geldi, 3 geldi. Buradaki azotun başına 2 geldi. Sağ taraftaki azotun başına 2 geldi. En son hidrojenleri kontrol ediyorum. Girenlerde bakın 6 hidrojen, 2 hidrojen daha 8 hidrojen girmiş. 8 hidrojen çıkması için buraya 4 yazdığımızda şu an tepkimemiz 6, 2, 2, 3, 4 diye en küçük tam sayılarla denkleşmiş vaziyettedir. Hemen altındaki soruya geçtiğimizde artık soruların şiddeti yavaş yavaş artmaya başladı. Korkmayın arkadaşlar, halledeceğiz.
Hemen birazcık kalemizi inceltelim. Evet. Şimdi burada astatinin yükseltgeme basamağını arıyorum. Arkadaşlar burada artı 5 yükseltgeme basamağına sahip. Burada ise bakın kükürdün 3'ü onun tepesinden geliyor. Yani artı 3 yükseltgeme basamağına sahip. Burada kükürt eksi 2 çünkü hidrojenin ikisi onun üstünden geliyor. Burada ise eksi 2 yani kükürt burada değişmemiş. Fakat buradaki kükürdün artı 4 aldığını gördüm. Yani kükürtte ufak bir değişiklik var. Oraya bir müdahale edeceğiz. Başlıyoruz şimdi. Astatin artı 5'ten astatin artı 3'e gitmiş. Yani arkadaşlar 2 elektron almış. Fakat burada astatinler 2 şeklinde bulunduğu için hemen ne yapıyoruz? Ufak bir dokunuşla buraları da düzenleme yaptık. Sonra devam ediyorum. Kükürt eksi 2'lerde nereye dönüşmüşler? Kükürt artı 4'e dönüşmüşler. Tam tamına 6 elektron değiştirmişler. Buraya da 6 elektronu yazdım. Alınan elektron verilene eşit olsun diye yapacağımız işlem 12'de eşitlemek. Yukarıyı 3 ile aşağıyı 2 ile genişletmek oldu. 3 ile genişlettiğimizde 12 elektron. Burası 6 yaptı. Burası 3 yaptı. Burası 2 yaptı. 2 yaptı. 12 yaptı. Evet, alınan elektron verilen eşit. Net tepkimemi yazıyorum. 6 as artı 5, 2 S eksi 2, 3 tane as 2 artı 3 ve 2 tane S artı 4. Evet arkadaşlar, şimdi önce astatinlerle işimizi bir bitirelim. Bakın bunun başına 6 gelecek. Astatin artı 5 orada. Bunun başına 3 gelecek. Şimdi sağdaki kükürdün başına 2 geldi. Fakat soldaki kükürdün başına hemen 2'yi yazmayın. Çünkü sağ tarafta çok fazla kükürt var. Önce onları bir kontrol edelim. Bakın 3 kere 3 9. 2 de buradan 11 kükürdümüz var. O yüzden buraya 11 yazmanız gerekiyor. Ama hocam burada 2 yazıyordu. Arkadaşlar bu 11 tanenin 2 tanesinin değerliği değişiyor demektir. Kalan 9 tanesinin değerliği değişmiyor demektir. Son olarak hidrojenleri kontrol ediyorum. 18 hidrojen burada var. 22 hidrojen de burada var. Etti 40. 40 hidrojen çıkması için buradaki suyun başına da 20 yazıyoruz arkadaşlar. Şu an tepkimemiz denkleşmiş vaziyettedir. Arkadaşlar redoks sorularına devam ediyoruz. Artık bu iki soruyu da yaptık mı bence redoks soruları oturmuş olur. Hemen yükseltgeme basamağı bularak başlıyoruz. Klorun element olduğu için yükseltgeme basamağı 0. Fakat sağ tarafta klorun eksi 1 yükseltgeme basamağına sahip olduğunu ve burada da artı 1 yükseltgeme basamağına sahip olduğunu görüyoruz. Yani böyle bir şey olabilir mi? Olabilir. Klor hem yükseltgenmiş hem indirgenmiş olabilir. Sırayla başlayalım. Klor 0'dan klor eksi 1'e gidiyor. Böyle bir şey yazabiliriz. Ne yapmış? Bir elektron almış arkadaşlar. Fakat klor Cl2 diye bulunduğu için burada ufak bir dokunuş yaptık. Hemen bir toparladık burayı. Bir daha yazıyorum tekrar. Klor 0'dan klor bu sefer artı 1'e gidiyor.
Bu sefer de bir elektron vermiş. Fakat Cl2 diye bulunduğu için buralara ufak dokunuşlarımızı yaptık. Bakın zaten taraf tarafa topladığımızda alınan elektron verilene eşitti. Dolayısıyla burada bir sıkıntı kalmadı. Bunları attık. Taraf tarafa topluyorum. 2 Cl2 şöyle gösteriyorum. 2 klor eksi artı 2 klor da artı. Yani şöyle yapalım. Cl2'nin başına 2 geliyor. Ben gene mavi kalem alayım karışmasın. Buraya 2 geliyor. Buradaki klorun başına 2 geliyor. Buradaki klorun başına 2 geliyor. Şimdi sodyumları kontrol ediyoruz. Artık hidrojen ve oksijen en sona. Sodyumlara baktığımda 2 sodyum burada var. 2 sodyum burada var. 4 sodyum çıkmış. Bunun başına 2 yazıyoruz. Pardon, 4 yazıyoruz. Sodyumlar da eşitlendi. En son hidrojeni kontrol ediyoruz. Bakın burada 4 hidrojen girmiş. 4 hidrojen çıksın diye bunun başına 2 yazdığımızda tepkimemiz denkleşti. Fakat şöyle bir şey var. Eğer en küçük tam sayılarla denkleştir deseydi hepsini ne yapacaktık? Bir kere böyle bir 2'ye bölüp işlemi bitirecektik. Gelelim son redoks sorumuza. Sonra arkadaşlar artık pillere doğru geçiş yapacağız. Son redoks sorumuza geldiğimizde hemen yükseltgeme basamağı bularak başlıyoruz. Örneğin burada klorun yükseltgeme basamağını hesapladığımızda artı 5. Buradaki klorun yükseltgen basamağını hesapladığımızda eksi 1. Burada kükürdün yükseltgeme basamağını hesapladığımızda artı 4. Buradaki kükürdün yükseltgen basamağı artı 6. O zaman başlıyorum şimdi. Klor artı 5'ler klor eksi 1'e dönüşmüşler. Tam 6 elektron değişmiş. 6 elektron almış. Kükürt artı 4'ler kükürt artı 6'ya dönüşmüşler. 2 elektron değişim var. 2 elektron vermiş. Şimdi alınan elektron verilen eşit olsun diye hemen ne yapıyoruz? Alttaki reaksiyonu bir 3 ile genişletiyoruz. 3 ile genişlettiğimizde burası da 6 yapıyor. Yani taraf tarafa topladığımızda 6 elektron vermiş, 6 elektron almış. Hemen başlayalım. Bakın klorların başına bir şey yazmadık. Fakat kükürtlerin başına 3 geldi. Şu şekilde. Sodyumlar eşit. Klorlar eşit. Kükürtler de eşit. Artık bir hidrojen kontrolü yapabiliriz. Bakın burada 6 hidrojen reaksiyondan çıkıyor. 6 hidrojen girmesi için buraya 3 yazıyoruz. Bu şekilde. En son oksijenleri kontrol edebiliriz. Bakın 3 kere 4. Burada 12 oksijen çıkmış. Burada ise 6 burada var. 3 burada var. 3 de burada var. Toplamda yine 12 çıkmış. Bu şekilde tepkimemiz denkleşmiş oldu. Dördüncü sorumuza geldiğimizde. Bakın bazı yarı tepkimeler vermiş. Yarı tepkimeleri bunların indirgenme potansiyellerini vermiş. Şimdi Hangisi istemli, hangisi istemsiz diye sınıflandıracağız. Önce şunu yapmalısınız. Bence metallerin aktifliğini bir bulmalısınız. Bunu da yükseltgenme potansiyellerine göre yapabilirsiniz. Yalnız bunların hepsi indirgenme tepkimesi olduğu için hepsini bir ters çevirerek hayal ediyorum. Ters çevirdiğimde artı 2.37 ile yani en aktifi burada Mg'dir. Sonra alüminyum gözüküyor en aktifi. Sonra çinko. Sonra da arkadaşlar sırada nikel geliyor. Şimdi bu şekilde aldık. Sonra devam ediyorum. Aktif olan pasif olanın yerine geçer ve şunu da unutmuyorsunuz. Metallerin hayali var. Tüm metallerin hayali artı olmaktır. Hemen ne yapıyoruz? Buradan kontrole başlıyoruz şimdi. Çinkonun hayali artı olmak. Yani çinko kimin yerine göz dikecektir? Mg'nin yerine göz dikecektir. Fakat çinko Mg'nin yerine geçebilir mi? Geçemez. Ondan pasif olduğu için. Yani bu reaksiyon kendiliğinden gerçekleşmez, istemsizdir. Buraya geldiğimde nikel çinkonun yerine göz dikecektir. Geçebilir mi? Hayır, nikel çinkonun yerine geçemez. Ondan pasiftir. Bu reaksiyon da kendiliğinden gerçekleşmez. Yani istemsizdir. Alüminyum nikelin yerine geçebilecek mi? Bakalım yukarıya. Alüminyum nikelden aktiftir. Yani bu reaksiyon kendiliğinden gerçekleşecektir. Çinko alüminyum yerine geçebilecek midir? Çinko alüminyum yerine geçemeyecektir. Ondan pasif olduğu için bu reaksiyon istemsizdir. Yani kendiliğinden olanları istemli, kendiliğinden olmayanları istemsiz demiştik. Şimdi beşinci soru da buna benziyor arkadaşlar. Bir kere bize metallerin elektron verme eğilimlerini vermiş. Metallerin elektron verme eğilimi aynı zamanda neydi bizim için? Bir aktiflik ölçüsüydü. Bir daha alalım. Aktif olan pasif olan yerine geçecekti. Metallerin de hayali artı olmaktı. Mg'nin hayali artı olmak. İçeride artı hidrojen var. Mg arkadaşlar hidrojenin yerine göz koyar. Mg burada tepkimeye girer. Bakırın da hayali var artı olmak. Fakat bakır hidrojenin yerine geçemez. Çünkü bakın bakır hidrojenden pasif. Yani burada herhangi bir reaksiyon gerçekleşmeyecek. Kapta bir şey olmayacaktır. Buraya geldim. Gümüş artı olmak için hidrojenin yerine göz koyar. Fakat gümüş arkadaşlar hidrojenin yerine geçemez. Fakat demir hidrojenden aktif olduğu için demir burada arkadaşlar hidrojenin yerine geçer. Yani reaksiyon verir. Dolayısıyla kap aşınır. Bakıra geldiğimde burada duruyoruz şimdi. Yarı soy metaller sülfürik asitle reaksiyona girerler. Hatta SO2 gazı açığa çıkartırlar. Platin ise tam soy olduğu için sülfürik asitle girmez. Kral suyuyla girer. Burada bir reaksiyon olmadı. Hangi kaplarda çözelti saklanabilir? Reaksiyon olmayan kaplarda çözeltiyi saklayabilirsiniz. 1 ve 3. kaplarda reaksiyon gerçekleşmedi. Kapların da olmadı. Attığımız metallere değil. Çözeltilere atılan metallerin hangileri aşınır? Mg aşındı. Kim aşındı bir de? Bakır aşındı. Kaplarda açığa çıkan gazlar. Şimdi reaksiyon verenlere bakalım. Mg hidrojen gazı açığa çıkartır. Aktif metaldir.
Demir ikinci kapta arkadaşlar gene hidrojen gazı açığa çıkartır. İkinci kapta da demir reaksiyonu giriyor. Üçüncü kapta ise bakır hidrojen gazı çıkartamaz ama asidin gazını açığa çıkartır. Yani SO2 gazı açığa çıkacaktır. Evet. Devam ediyorum 6. sorumuzla. Yukarıdaki kaplarda yalnız 3. kapta metal çubuk aşınıyor. Yani X, Y'nin yerine geçemiyormuş. O zaman Y aktiftir X'ten. Y, Z'nin yerine geçemiyormuş. Z aktiftir Y'den. Fakat Z, X'in yerine geçiyorsa Z aktiftir X'ten. Yani en aktifi burada kimmiş? Z'ymiş. Metallerin yükseltgenme potansiyeli dediği zaten aktifliklerini karşılaştırmamız gerekiyor. Z hepsinden aktif. Sonra Y, sonra X şeklinde aktifliklerini yani yükseltgenme potansiyellerini karşılaştırmış olduk. Evet, artık 7. soru pilleri tanımaya doğru gidiyoruz. Şu kavramları bilmeden sakın ha pil sorularını çözmeyin. Bu kavramlar önemlidir. Elektrot dediğimiz elektriği ileten çubuklar diyelim arkadaşlar. Metal çubuklar. Elektrotlarımız bunlar. Birazdan göreceğiz. Hücrelerin içine daldırılıyor. Elektrolit dediğimiz ise elektriği ileten çözeltiler. Elektriği ileten. Anot yükseltgenmenin olduğu tarafa anot deniyor. Anotta ne oluyormuş? Yükseltgenme. Katot ise indirgenmenin olduğu taraf. Pil de böyle olacak. İndirgenmenin olduğu taraf. Şimdi yarı hücreye geldiğimizde yarı hücre şu arkadaşlar. Yarı hücre bir elektrotla elektrolitin oluşturduğu hücre. Elektrot ile elektrolitin oluşturduğu hücreye biz yarı hücre diyoruz. Voltmetre potansiyel farkını ölçer. Potansiyel farkını ölçer. Pillerde arkadaşlar en böyle üstte voltmetre koyulur. Potansiyel farkını ölçeriz. Tuz köprüsü yük dengesini sağlar. Birazdan bahsederiz. Yük dengesini sağlar. Elektrokimyasal hücre ise iki yarı hücrenin birleşmesidir. İki yarı hücrenin birleşmesidir. Yani anot hücresiyle katot hücresinin birleşmesinden elektrokimyasal hücre oluşur. Hemen bakalım şimdi. Tuz köprüsünün görevlerini yazın dersi böyle bir soruyla karşılaşabilirsiniz. Tuz köprüsünün iki tane görevi var. Birinci görevini biraz önce söyledik. Tuz köprüsü arkadaşlar devreyi tamamlar. Birinci görevi. Diğer görevi ise biraz önce bahsetmiştik. Diğer görevi ise arkadaşlar yük dengesini sağlar. Dengesini sağlar. Açıklayınız dersi sorularda nasıl sağlar? Yük dengesini şöyle sağlıyor. Tuzun içindeki anyonlar anota, katyonlar katota göçerek yapıyor bu işi. Eğer açıklama istenirse dikkat edin. Onu da belirtmiş olalım. Evet, 9. soruya geldiğimizde hemen bir bakalım şimdi 9. soru nasıl olacak? Burada bir ara.